Hi guys, ben Razla Ceylin. Bugün hem kendimi hem de evimi size tanıtacağım. İlk olarak ben Razla Ceylin Ceylan. Tanıştığıma memnun oldum. Ay. Bana sormak istediğiniz soruları lütfen yoruma yazın ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi size evimi tanıtmakla başlayayım. Böyle bir odam var. Kendime özel. E, ben yeni taşındım buraya. Çünkü şey, üniversiteye gideceğim için buraya taşındım. Ve üniversitede daha rahat edebilmek için işte öyle. Neyse biz geçelim. E, ilk olarak yatağım. Böyle bir tane ayıcığım var. Çok tatlı. Burada oturmak için bir oturaç. Burada oyuncak kutum var. Bir tane popit ve bunun adını bilmiyorum. Bundan var. E, neden var bilmiyorum. Bir bitkimiz var burada, çok güzel. Bitki aşayım bu ara. E, şurada laptopum var. E, burada oda kokusu. Odamın kokmasına bayılıyorum. Buraya da koyabilirim ama burada daha güzel duruyor. Burada kalem. İşte öyle. Ondan sonra yatağımın başına uyanınca içmek için bir suluk. Sonra gene az önce gösterdiğim gibi iki tane bit var. Sonra şöyle kalpli bir şeyim var yatağın başında ve bir tablom. Ondan sonra tekrar masamın altında ya da buraya koysam daha güzel olacak bir çiçek. E, telefonla tablet var ve <laughs> tekrar bir çiçek. Ama bu biraz kurumuş, bunu sulayacağım. Şöyle bir kulaklığım var. Şarjı çok çabuk bitmiyor. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir defterim. E, burası çalışma masam. Koltuğum çok rahat. Ondan sonra böyle bir oyuncağım. Geçen gün aldım. Çok tatlı. E, Slow Market kartım tabi olmazsa olmaz. Şöyle de bir tane gözlüğüm var. Acaba beğenecek misiniz? Güzel oldu mu? Beğenirseniz takarım. Neyse. Bunu yerine koyalım. E, bir tane burada yemek kabı var. Bunu üniversitede kullanacağım için koydum. Şöyle bir çanta. Çok tatlı. Bunun burada ne işi var bilmiyorum. Neyse, tarak. Böyle ay, saçımı tararken buraya koyayım. Burada maskeler ve havlular var. Halım böyle. Buradaki de halım kurdele ve buradaki halım. Ondan sonra şöyle bir tane kedili çantam var. İçinde cüzdanım, telefonum ve anahtarım. Bunu buraya koyalım. Burada evcil hayvanlarım var. Çok tatlılar. Bir tane daha telefon. Bir dakika, tekrar bir bitki ve burada birkaç tane kıyafet var. Ondan sonra burası benim yatak odamdı. Buraya geldiğimizde burası benim giyinme odam.
Şöyle bir tane gözlüğüm var. E, arkayı görmüş <laughs> olduğunuz gibi ben çanta aşığı bir insanım. Çantalar çok hoşuma gidiyor. Gözlük de çok gözükmüyor. Bir tane bitki. Alışmışsınızdır. Sonra burada yağmurluk, gecelik vesaire vesaire işte kıyafetler var. Bunları çok seviyorum ama sadece iki tane bulabildiğim için iki tane aldım. Ee, şöyle bir tane kirazlı bir çanta, bir tane büyük çanta, iki tane, üç tane valiz, bir tane evcil hayvan çantası, <laughs> bir tane böyle bir çanta, bir tane böyle bir çanta, bir tane de böyle bir çantam var. Şöyle, şöyle koyalım. Bu oda bu kadardı ve üstlerde şapkalarımı koymak için bir birkaç tane raf var. Buraya geldiğimizde ise burası benim salonum. Yeni taşındığım için ev birazcık boş ama sizinle beraber içine her şeyi dolduracağız. Burası benim rahatlama köşem. Oturuyorum burada, bir şeyler yiyip bir şeyler içip laptopum var burada. Bir şeyler bakıyorum. E, lamba aydınlatması için ve arkada da bir tane daha var. Burada benim çekindiğim e, bir, birkaç fotoğraf var. Yani balkonum çok boş <laughs> arkadaşlar. Çıkıp hava alıyorum ve geri giriyorum. Bir tane de bitki var. Bu arada kombinim güzel olmuş mu? Sizin için yaptım. Alabilirsiniz. Evi ve kombinimi isterseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada da bir tane oturma köşem var. Laptop var. Burası salondu. Buraya geçtikten sonra burası mutfak. Mutfağın da gördüğünüz gibi çok şey bir yer değil. Burada abur cuburlar var. Donat'a bayılırım. <laughs> Hemen yiyeyim bir tane. Bura çöp. E, buzdolabım. Şöyle burayı da göstereyim. Işıklar. Ve böyle bir ışığımız var. Ondan sonra çekmecelerim. Şöyle bakmak isterseniz diye oraları da hemen göstereyim. Ay. Ha, kapatamadım. Neyse. Burada birkaç tane bir şey var. Tabii çok yemek yapmayı bilmiyorum aslında. Biliyorum ama bilmiyorum gibi bir şey ama öğreneceğiz. Bitki, oda kokusu falan. Burada bir içeceğim var. İçeyim bari. <laughs> Ondan sonra burada da size daha güzel videolar çekebilmek için bir odam var ve yedek kameram. Gördüğünüz gibi evim çok boş. Ama işte bu evi sizinle beraber dolduracağız. Bu yüzden evet böyle arkadaşlar. Yorumlara istediğiniz soruları sormayı unutmayın. Soru cevap videosu gelecek yakında ve çok yakında Şubat, Ocak gibi benim üniversitem başlayacak. İsterseniz üniversite vlog da atarım size. O zaman görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.